Hı? Hı hı. Hı. Heh. Limonun yarısına ne denir? Limbeş. <laughs> Adam gülmüş, karısı da karanfil.
<laughs>
<laughs>
Zeytin, sınava çalışmamız lazım.
Abartma şu sınavı. Önemli olan katılmak diyen sen değil miydin?
Sınavı geçemezsek komedi gösterisine katılamıyoruz.
<laughs> Komedi işini bana bırak.
Hı.
Her şey hazır. Fıkralar, espriler, hokkabazlık. Bayılacak millet. Alkışlar, alkışlar.
Hı? Zeytin, yeter ama.
Fena yağmur geliyor. Artık eve gitsem iyi olacak.
Şemsiyemi alabilirsin.
Hmm.
Zeytin, komedi gösterisine ikimiz de katılabiliyoruz. Bir prova yapsak mı?
Komedi gösterileri vakit kaybıdır. Vaktimizi derslere ayırmalıyız.
Nasıl yani? Hmm, çalışmak sana fazla gelmiş anlaşılan. Alışık değilsin ya. Gel biraz futbol falan oynayalım.
İlk örneklerini Antik Yunan ve Roma'da gördüğümüz futbol, milattan önce ikinci yüzyılda Çin'de Cuju adıyla bir takım sporuna dönüşür. Bugünkü halini ise...
Of Zeytin, ne oldu sana?
Sıra size geliyor Limon. Hazır mısınız?
Ee, hazır değiliz. Zeytin'e bir şeyler oldu. Ben de gösteriyi tek başıma yapamam.
Şimdi karşınızda en komik esprileriyle Limon ve Zeytin. Hadi bakalım Limon.
<clears throat> Merhaba arkadaşlar. Bugünkü gösteriyi ben Limon ve arkadaşım Zey...
Hoppa! Ve ben Zeytin, size eğlenceli bir program hazırladık. Gülmeye hazır mısınız? Evet! Başlıyoruz o zaman. Geçenlerde aldım elime bir şemsiye. Limon, limon.
<laughs>
Aha, oh. Hmm.
Ha? Ha? Hmm. Hmm.
Peki peki çok okuyan file ne denir? Filozof.
<laughs> Filozof. <laughs> Çok feciydi o halin ama Zeytin. İyi ki yine kendin oldun. <laughs> Teşekkür ederiz. <laughs>
Limon! Ah! Çok harikayım, çok.
Zeytin dikkat. Dikkat et diyecektim. Ama ne oluyor?
Ha?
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 Hı? Hı. Hı hı.
Hey, dur lütfen.
Duramıyorum, duramıyorum.
Sana demedim Zeytin. Ay. Of.
Nasıl?
Of, acayip. İnanmıyorum. Ömrümde böyle büyük köpek görmedim.
Fotoğrafını çekeyim mi?
Tabii, çekebilirsin.
Senin değil, köpeğin.
Ha, e, e, şey, e, evet tabii.
Çok güzel.
Aha, şahane. Ya bunları bana da...
Nasıl bu kadar dikkatsiz olabilirsin Zeytin? Ne yapacağız şimdi?
Ya nasıl oldu ben de anlamadım bu işi. Ya bir, bir de kayboldu.
Tam da sahibini bulmuştum. Çok sevindi kadın. Bir saate oradayım dedi. Ne yapacağız? Ha, ne yapacağız?
Hı. Hmm. Ne de şirin bir köpekti ya. Ah, ah, ah. E bu resimde burada ne arıyor? Hmm.
Demek sahibi yok.
Ha, ha, onu kimin aldığını biliyorum sanırım.
Nasıl yani? Nereden biliyorsun? Pogo! Pogo! Geldi. <laughs> Ay canım oğlum.
Hı? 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 Pogo ne demek? Hokus pokus gibi bir şey mi? Sihir mi?
Pogo onun adı, akıllım. İnternette kayıp ilanında gördüm.
Onun kadar komik birini görmedim ha. Ay ne komik adam ya. Gülmekten ağzım yamuldu.
<laughs> Ve en komik fıkrayı en sona sakladım tabii. Bir kedi, bir köpek, bir de yengeç tenis kursuna gitmişler.
Hmm. Ha? Eyvah! Şoför bayıldı.
Ha?
Ha?
Oo.
Aa.
Ha, kim? Ne bayılması ya? Otobüsü kullanıyorum ben, gayet iyiyim.
<laughs> Nasıl da kandınız hepiniz ama. <laughs> Ne komik değil mi? Aman siz de canım. <laughs> Hadi hadi komikti işte.
Hı?
Hı? <laughs> Çiçi teyze sırtında kocaman böcek var.
Ay! Nerede? Böcek! Nerede? Ay! Aa!
Böcek mi?
Aa!
Ne böceği? Ne böceği?
Aa! Biraz!
Hani?
Aa!
Ben çok korkarım.
Balonlar.
Aa,
E hadi o zaman balon turuna. Limon bak balon düşüyor.
Ne, ne, nerede? Of Zeytin yeter artık.
<laughs> Nasıl da korktun ama. Hah, yakaladım. Bakın orada. Ya orada diyorum balon hırsızı. Ya baksanıza.
tabii tabii. Benim de sırtımda böcek var, bak.
İş başa düştü. Bu hırsızı yakalamazsam burada tarihi eser bırakmayacak. Hadi Zeytin.
Zeytin.
Zeytin, neredesin?
Zeytin, neredesin?
Zeytin, neredesin?
Zeytin.
Hı? Hmm.
Hı? Hı?
Ah.
Çıt çıt ağırlıklar.
Hı hı. Ha?
Hı? Sorun çıkarma demedim mi? Sizinle bir problemim yok. İndiğinde serbestsin.
Peki ya tarihi eserler?
Hmm.
Onlar olmazsa kim gelecek Balonya'ya?
Aha! Biliyordum. Polissin sen. <laughs> Her şeyi anlatacağım. Asıl suçlu patron.
Hadi babişko, ne bekliyorsun?
Evet babişko, ne bekliyorsun?
En doğru zamanı.
Zaten patronla da aramız açık. Tarihi eser dediğin taş yahu. Taş taşıyorum her gün. Şimdi bir de sen çıktın başıma.
Ha? Dikkat et.
<laughs> Çok eski numara. Sen kimi kandırıyorsun?
Kandırmak mı? Bir daha asla. Bugün başıma ne geldiyse herkesi kandırmaktan geldi zaten. Bir daha asla, asla, asla.
Oh, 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 ne oluyor? <laughs> Ben yapmadım. Patron yaptı. <laughs>
Bravo, bravo. Hepinize teşekkürler. Özellikle de sana Zeytin.
Çok havalısın Zeytin. Dönüşte bütün otobüs...
Hmm. Hmm. Şöyle bir iki dokunuşla mükemmel olacak. İşte bu kadar. Artık sıkıcı işlere son. Karşınızda Robot Zeytin.
Merhaba, ben Rolly. Nasıl yardımcı olabilirim?
Odamı toplamakla başlayabilirsin.
Hı hı.
Aha.
Zeytin, gelip masayı kurar mısın çocuğum?
Tabii tabii, hemen. <laughs> Bunu bitirince fen ödevini de yapacağım.
Rolly, garajı boyuyoruz. Gelmek ister misin?
Rolly boyamayı çok sever.
Ha? Limon Rolly mi dedi?
Ha, şuna bak.
Rolly, bu harika oldu.
Evet, boyamaya hazırım.
Ha? Ee, e, ama şey...
Hı. Rolly, eve dön. Demek boya yapmak istiyorsun.
Rolly sanatı seviyor.
O zaman okul için resim ödevimi yap. <laughs> Rolly neredesin? Hı? Ne? Saat kaç? Ç- çalar saatim nerede?
Hı?
Rolly'yi bu muhteşem sanat eseri için tebrik ediyoruz.
Rolly sanatı seviyor.
Bu benim çalar saatim.
Rolly, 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 Rolly.
Bu benim sanat eserim olacaktı. Rolly, sen burada kal.
Hı? Fakat Rolly zeytine yardım etmek istiyor.
Ben artık senin yardımını istemiyorum. Sen sadece burada bekle.
Hmm.
Ya beni de bekleyin.
Takımda yer kalmadı.
Ne? Rolly.
Hı?
Bu benim formam.
Rolly, Rolly, Rolly.
Rolly, sen biraz fazla olmaya başladın. Bu işe bir son vermek lazım.
Oh.
Huu. Huhu! Zeytin geri döndü.
Tamam. Bu sefer gerçekten buraya kadar. Artık benim de vedalaşıp penguenlerle tanışma zamanı geldi. Uç bakalım.
<laughs> Rolü'nün arkadaşları var.